Tutuklanan gazeteci arkadaşlarımız için bir aradayız. Biliyorsunuz son süreçte gazeteci arkadaşlarımıza yönelik saldırılar son hız devam ediyor. Birçok arkadaşımız tutukluyken bir taraftan da 1 Mayıs vesaire bahane edilerek tutuklamalara devam ediliyor. Son olarak 2 Mayıs öncesinde evleri basılarak arkadaşlarımız gözaltına alındı. Biz şu anda Özgür Gelecek Gazetesi'nden Perihan Erkılıç ve Önsöz Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Songül Yücel için bir araya geldik ama onların şahsında da tutuklanan başka arkadaşlarımız da var. Bu tutuklamalar bizleri yıldıramayacak. Bunu bir kez daha belirtmek için bir aradayız. Pek çok arkadaşımız da bize destek verdi. Teşekkür ediyoruz şimdiden. Konuya ilişkin ayrıntıları vermek üzere arkadaşımız Yusuf'a bırakıyorum sözü. Basın açıklamasını okuyacak. Ardından da destek veren diğer arkadaşlarımıza söz vereceğiz.
Basına ve kamuoyuna. Bugün Türkiye'de gazetecilik faaliyeti, halkın haber alma hakkını savunmaktan çok bedel ödemeyi göze almak anlamına geliyor. Basın özgürlüğü kağıt üzerinde bir anayasal hak olmaktan öteye geçemiyor. Devrimci, sosyalist ve yurtsever basın emekçileri, kadın ve LGBT artı gazeteciler için bu tablo daha da ağır. Gerçeğin peşinden giden, iktidarın propagandasına boyun eğmeyen gazeteciler ve devrimci basın emekçileri, gözaltı, tutuklama, saldırı, sansür ve sistematik baskı kıskacında görevlerini yerine getiriyor. 2024 yılında en az 118 gazeteci gözaltına alındı, 26'sı tutuklandı, 30 gazeteci fiziksel saldırıya uğradı. 5260 habere erişim engeli getirildi, sayısız sosyal medya hesabı kapatıldı ve halkın haber alma hakkı engellendi. 2025 yılının daha ortalarına yaklaşmışken bu tablonun değişmediğini hep beraber gördük. 19 Mart sürecinde gazetelerimize ait sosyal medya hesaplarına erişim engeli getirildi, gazeteciler işkenceye maruz bırakıldı, gözaltına alındı ve tutuklandı. Bu saldırıların son halkası 29 Nisan 2025 sabahı yapılan ev baskınlarıyla yaşandı. Özgür Gelecek Gazetesi muhabiri Perihan Erkılıç ve Önsöz Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Songül Yücel gözaltına alındı. Her ikisi de 2 Mayıs'ta tutuklandı. Perihan da evin içinde çıplak arama dayatmasıyla karşılaştı. Bu işkenceci zihniyeti teşhir ediyor, yalnızca gazeteciliğe değil, insan onuruna yöneltilmiş saldırıların karşısında duruyoruz. Özgür Gelecek susmadı, susmayacak. Perihan Erkılıç yıllardır işçi ve emekçilerin, Kürtlerin, kadınların ve LGBT artıların sesi olan haberlere imza attı. Baskıya, sansüre, tehdide rağmen kalemini geri çekmedi.
Erkılıç haber takibi yaptığı sokakta seslerini duyurmaya çalışan kadınların ve lubunyaların hakkını savundu. Alanlarda parçası olduğu kadın mücadelesi saflarında bulunduğu için örgüt üyeliği iddiasıyla tutuklandı. Ancak gazetecilere saldıranlara ve yine tutsak ederek susturmaya çalışanlara yine Perihan o mahkeme salonundan çıkarken Özgür Gelecek susmadı, susmayacak diyerek gerçeğin peşinden gitmeye devam edeceğini bir kez daha hatırlattı. Devrimci basın emekçileri yalnız değildir. Songül Yücel ise bir gazeteci olarak değil, bir devrimci basın emekçisi, yazar olarak yürüttüğü yayıncılık ve örgütlü faaliyetler sebebiyle hedef alındı. Bu durum sadece basın alanındaki hak ihlallerini değil, aynı zamanda devrimci, muhalif sözün topyekün bastırmak, sesleri kriminalize etme stratejisinin parçasıdır. Amaç, gerçekleri ortaya çıkmasını engellemek, halkın devrimci ve muhalif kaynaklardan bilgi almasının önüne geçmektir. Kadın ve LGBT artı gazeteciler hedefte. Türkiye'de devrimci, sosyalist ve yurtsever basın emekçileri, bu alanda gazetecilik faaliyeti yürüten kadın ve LGBT artı gazeteciler yalnızca haber yaptıkları için değil, kimlikleri ve mücadele ettikleri alanlar nedeniyle de hedef alınıyor. İktidar erkek egemen ve heteronormatif yapıyı sarsan her sözden olduğu gibi bu sözün taşıyıcısı olan gazetecilerden de rahatsız. Kadınların ve lubunyaların kaleme aldığı her haber, iktidarın çizdiği sınırları aşan, bastırmak istediği gerçekleri görünür kılan bir müdahaledir. Bu nedenle kadın ve LGBT artı gazeteciler diğerlerinden çok daha yoğun baskıya maruz bırakılmakta, gözaltı ve tutuklamalarla susturulmak istenmektedir. Son olarak gazeteciler Elif Akgül ve Yıldız Tar, HDK soruşturması kapsamında örgüt üyeliği iddiasıyla tutuklandı. Her ikisi de yıllardır kadınların ve LGBT artıların sesi olan hak temelli gazetecilik yürüten haberleriyle görünmeyeni görünür kılan isimlerdi. Kadın ve LGBT artı gazetecilere dönük bu sistematik baskı yalnızca birkaç kişiyi hedef almamaktadır. Kadınların, lubunyaların, işçilerin, emekçilerin, devrimcilerin ve ezilenlerin sesini kesme çabasının bir parçasıdır. Gazetelerimizi de gazetecilerimizi de savunacağız. Biz gerçeğin, ezilenlerin peşinden giden her gazeteciyi, baskı altına alınmak istenen her yayını savunuyoruz. Özgür basını savunmak, halkın sesini savunmaktır. Gazeteciliği savunmaktır, halkın demokrasi ve özgürlük mücadelesini savunmaktır. Biz devrimci sosyalist basın emekçileri, gazeteciler, gazetecilerin susmasına, sansürlenmesine, tutuklanmasına alışmayacağız. Gerçeği ve halkın haber alma hakkını savunmayı da, haber yazmayı da, devrimci tutsaklarla dayanışmayı da bırakmayacağız. Devrimci basını susturulamaz, özgür basını susturulamaz, gazetecilik suç değildir.
Şimdi Önsöz Dergisi Yayın Kurulu'ndan Sema Şat'a söz verelim.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine Serpil'in de açtığı yerden devam edeceğim. Maalesef burada çok sık bir şekilde çeşitli baskılar, gözaltılar ve tutuklamalarla ilgili düzenli olarak açıklama yapmak zorunda kalıyoruz. Ülke şartları bizi bu noktaya çok sık getiriyor. Biz Önsöz Dergisi olarak 3 aylık kültür, sanat ve edebiyat dergisiyiz. Geçtiğimiz 6 Mayıs'ta birkaç gün önce tam 20. yılımızı doldurduk. 20 yaşımızda maalesef bir tutsakla girmiş oluyoruz. Genel yayın yönetmenimiz Songül Yücel, arkadaşların da bahsettiği gibi 29 Nisan'da evi basılarak gözaltına alındı. 4 gün sonrasında da tutuklandı. Bizim yayın politikamızda yaşamdan, doğadan, emekten yana olan herkesin yazabileceği, üretebileceği bir dergi olma iddiamız vardı. Politikamız bu şekilde devam ediyor. Sınırsız, sınıfsız ve sömürüsüz bir dünya umuduyla üreten herkes aslında kapılarımız açık. Biz hep böyle bir dergi olma çabası içindeydik ve bu çabamıza da bütün baskılara, yasaklara, sansürlere rağmen devam edeceğiz. Yine ne yazık ki biz Önsöz Dergisi olarak bu baskılara aşinayız. Zaman zaman okurlarımız çeşitli bahanelerle gözaltına alındı. Yayın kurulu üyelerimiz tutuklandılar, gözaltına alındılar. Cezaevlerine dergimiz girerken çeşitli sansürlere maruz kaldı. İçeriğinden kaynaklı, yani devrimci sanat üretme iddiasında olan bir dergi olan Önsöz, çeşitli cezaevlerine örgüt propagandası yaptığı gerekçesiyle, bahanesiyle alınmadı. Bunun için de çok sefer mücadele etmek zorunda kaldık. 20 yılımızı böyle aslında geride bırakmış oluyoruz. Önümüzdeki yıllarda da aynı şekilde üretmeye devam edeceğiz. Bu iddiayla yola çıkmıştık. Aynı kararlılıkla devam edeceğimizi bu vesileyle tekrar söylemek isteriz. Bu saldırı dalgasının en sonuncusu 1 Mayıs öncesinde hep birlikte İstanbul'da yaşadığımız saldırılardı. Songül'ün de 29 Nisan'da evi basıldı, gözaltına alındı ve 4 gün sonra diğer 1 Mayıs bahanesiyle alınan arkadaşlarla birlikte mahkemeye çıkarıldı ve çıkarıldığı mahkemede tutuklandı. İşin aslında gerçeği şu, Songül ve birçok arkadaşımız da aynı şekilde 1 Mayıs'ın işçi sınıfı için önemli bir gün olduğunu ve sınıfın tarihsel belleğinde önemli bir yer olan Taksim'de kutlaması gerektiğini düşündükleri için tutuklandılar. Bunu çeşitli kılıflarla örtmeye çalıştılar, örgüt üyeliği dediler, çeşitli suçlamalarda bulundular ama işin esası buydu.
1 Mayıs'ın işçi sınıfı için önemini savundular ve Taksim'in işçi sınıfına açılması gerektiğini düşündükleri için tutuklandılar. Biz de Önsöz Dergisi olarak Songül'ün ve 1 Mayıs'ta Taksim diyen herkesin aslında arkasındayız. Tarihsel bellek mekanları önemlidir arkadaşlar. Hem halklar için önemlidir, hem sınıf için önemlidir. Hiçbir meydan bu bahanelerle aslında yasaklanamaz, yasaklanmamalı. Herkesin hakkı olan 1 Mayıs gibi bir günü istediği yerde kutlama hakkı vardır ve sırf bunu düşündükleri için, bunu savundukları için 1 Mayıs'ın öncesinde bir gözdağı vermek için gözaltına alındılar, sonrasında da tutuklandılar. Bütün bu baskıların karşısında olacağımızı bir kez daha söylemek isteriz Önsöz Dergisi olarak. Hepinize de bize destek verdiğiniz için, arkadaşlarımıza destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sözü bırakıyorum.
Şimdi Mezopotamya Kadın Gazeteciler Derneği'nden Esra Solindar arkadaşımız konuşacak.
Merhaba arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi aslında belki de iktidarın baskısına en çok maruz kalanlardan bazılarıyız. Yani Türkiye'de, sadece Türkiye'de de değil aslında. Yani basın özgürlüğü evrensel bir insan hakkıdır. Ama Türkiye'ye baktığımızda gazeteciler yaptıkları haberlerden dolayı yargılanıyor, yaptıkları haberlerden dolayı cezaevine giriyor ve neredeyse aslında dosyası olmayan bir gazeteci yok şu an Türkiye'de. Herkes yargılanıyor, tutuklanıyor ve cezaevinde. Şimdi en son zaten yine gazeteci arkadaşların evlerine baskın yapılarak gözaltına alındılar. Tüm bunlar aslında iktidarın ne kadar basından korktuğunu ve insanların da aslında ne kadar baskı altına alınmaya çalıştığının da bir göstergesiydi. Çünkü basın göstermiş olduğu faaliyetlerle aslında toplumu aydınlatan, belki de ışık olan bir yerde durduğu için bu baskılara maruz kalıyor. Yani geçmişte de yaşandı, daha buna benzer olaylar yaşandı ama AKP iktidarı döneminde bu baskının daha çok arttığını görüyoruz. Özellikle mesela kadın gazetecilere yönelik özel bir baskı olduğunu görüyoruz. Yani hem cins kimliğinden hem de yapmış oldukları haberlerden dolayı farklı farklı baskılara maruz kalıyorlar. Ama buna rağmen gazeteciler hem yazmaya devam ediyorlar hem de hakikatin izinde ilerlemeye çalışıyorlar. Bizler de Mezopotamya Kadın Gazeteciler Derneği olarak hem soru soran, bunu sorgulayan ve hakikati yazmaya çalışan tüm gazeteci arkadaşlarının yanında olmaya devam edeceğiz. Çünkü gerçekten yani haber yapmak sadece gazetecilik faaliyeti değildir. Aynı zamanda o eşitliğin ve gerçekten bir toplumun özgürleşmesinin de mücadelesi anlamına geldiğini söylüyorum. Bu arada burada tekrardan diğer bütün basın çalışanları ve şu an bu baskılara maruz kalan tüm gazetecilerin yanında olduğumuzu ve dayanışmaya devam ettiğimizi belirtmek istiyorum.
Şimdi Yeni Demokrat Kadın'dan Nazlı Koç'un arkadaşımız.
Öncelikle gelen tüm dostlara hoş geldiniz diyoruz. Gözaltı sürecini beraber yaşadık. Aynı şekilde biz de gözaltına alındık. Çıplak aramaya dayatıldı. Üstümüz giyilirken bile polislerin ve jandarmanın denetimi altında giydirmek istediler. Üstümüzün giyilmesine izin veriyordular. Buna rağmen biz itiraz etmemize rağmen işte çeşitli işkencelerle aslında bir şekilde sabahın 4.30'unda hepimizi gözaltına aldılar. Sevda, ya Perihan arkadaş da aynı şekilde alındı. Bu süreçte aslında yapmak istedikleri şey şuydu. Hem 1 Mayıs öncesi gazetecileri ve devrimcileri bir taraf gözaltına alarak, sindirerek insanların alana çıkmasını, 1 Mayıs'ı tamamen kriminalize ederek halkın, kitlelerin, işçi sınıfının, emekçilerin aslında 1 Mayıs'ta alanlara çıkmasını engellemek amaçlı bunları yaptılar. Daha sonraki süreçlerde 4 günlük gözaltı sürecinden sonra da işte çeşitli kadınlar, özellikle gazeteci kadın arkadaşların tutuklanması aslında biraz bilinçli bir şekilde yapılan bir şeydi. Çünkü onlar kadınların, LGBT'lilerin, işçilerin ve emekçilerin sesini bizlere taşıyan, her alanda bizlerin yanında olan, özellikle devletin şu anki son süreçlerdeki LGBT üzerindeki yaratmaya çalıştığı politikalar üzerinde sürekli basın üzerinden bir şeyleri o insanlar bizlere bilgi veriyordular. Daha geniş kitlelerin daha çok haber alma özgürlüğünü sağlıyordular. Bu anlamıyla da bilinçli bir şekilde özellikle kadın gazetecilerin gözaltına alınmasını ve kadınların özellikle hedef alınması devletin ciddi bir politikası olarak görüyoruz. Bu anlamıyla da ne Sevda'nın, Perihan'ın ve Songül Yoldaş'ın kadın mücadelesi üzerindeki etkilerini sokaklarda kadınların eylemliklerinden tutalım da işçileri, işçi sınıfının, emekçilerin seslerini duyurdukları alanlarda yaptıkları çalışmalar, onların çalışmaları devlet kriminalize ederek onları tutuklamaya çalıştılar. Ama biz şunu biliyoruz ki bugün onların sesini kısmaya çalışanlar şunu bilmeliler ki hem basın olarak hem de kadın mücadelesinin birer neferi olarak onların seslerini, soluklarını sokaklarda, alanlarda haykırmaya ve onların mücadelelerini bıraktıkları yerde devam etmeye devam edeceğiz. Bu anlamıyla da Perihan'ın özellikle alındığında önüne işte kadın çalışmalarının da kriminalize ederek önüne dosya olarak konulması da kadın mücadelesini devletin ne kadar çekindiğini, kriminalize ederek kadınların mücadelesini engellemeye çalıştığının da aslında bir göstergesi. Bu anlamıyla da hem Perihan'ın hem de Songül Yoldaş'ın ve onlar nezdinde şu an tutuklu bulunan tüm gazeteciler, özellikle kadın gazetecilerin derhal serbest bırakılmasını ve özgürlüklerine kavuşmalarını talep ediyoruz.
Başka söz almak isteyen varsa arkadaşlar ya da soru varsa alabiliriz. Son söz olarak şöyle söyleyelim. Biz gazetecilik mesleğini bilerek seçtik. Ve defalarca tutuklamalar oldu, gözaltılar oldu, işkenceler oldu. Onlarca arkadaşımız bunları yaşadı, defalarca tutuklandılar ama biz her seferinde dedik ki yine yazacaklar, yine çıkacaklar, yine haberlerini ulaştıracaklar. Hem gazetecilik mesleğine, onuruna hem de halkların haber alma hakkına sahip çıkacaklar demiştik. Ve halen de bu sözümüzün üzerinde devam ediyoruz. Baskılar, gözaltılar, işkenceler bizi yıldıramaz. Songül ve Perihan arkadaşımızın şahsında tüm tutuklu gazeteci arkadaşlarımızın serbest bırakılmasını istiyoruz. Gazetecilik suç değildir. Özgür basın susturulamaz. Biz gazetecilik mesleğimizi yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.